Çocuklar içeride oynuyorken ben de biraz televizyon izleyeyim ya. Çok yoruldum bugün.
Anne!
Efendim anneciğim, ne oldu?
Kapıda bir tane bebek var.
Kapıda bebek mi var? Hangi kapıda?
Ee, gel göstereyim.
Bizim kapıda mı?
Evet.
Aa! Kimin bebeğiymiş? Aa, gerçekten bir tane bebek varmış burada. Alphan, bu kimin bebeği?
Ee, birisinin uyuyor.
Birisinin olabilir. Ay bu bebek de çok güzel bir bebekmiş Alphan. Çok tatlı bir bebekmiş.
Ayak mı?
Alalım mı?
Hı hı.
Üşümüş mü? Bakalım yanaklarına. Çok üşümüş anneciğim. Hadi alalım o zaman içeriye bu bebeği.
Bana alayım mı?
Hadi bakalım alalım. Tut. Ay bir de sepetiyle koymuşlar. Allah Allah. Dur ben dur ben alayım, sen kaldırma anneciğim, bekle. Bu kimin bebeği acaba Alphan? Aa! Bence bu bebek acıkmış. Biberonuyla koymuşlar bu bebeği kapıya. Ay inanmıyorum, bu kızın adı neymiş? Çok da güzelmiş, çok da tatlı bir bebekmiş anneciğim bu ya. Aa, bakayım. Biberonu bitmiş, o yüzden ağlıyormuş. Maması bitmiş bu bebeğin anneciğim. Buna bir mama koyalım da gelelim biz ya. Ay bakalım bebeği. Ay bebek de çok tatlıymış. Ellerine bak Alphan, küçücük. Küçücük elleri var, ayakları var. Baksana. Aa inanmıyorum. Çok tatlı bir bebekmiş. Ama bu kimin bebeği acaba Alphan? Sence kimin bebeği anneciğim bu? Hı? Ne yapalım bu bebeği? Polise falan mı arayalım da verelim anneciğim?
Olmaz. Yoksa bebek hala hep çiçeklerde.
Öyle mi ya? Ama kimin bebeği ki bu ya? Hmm.
Bizim.
Bizim mi? Anneciğim bizim bebeğimiz olur mu? Başkasının bebeği bu.
Bak dedim bebeği mi?
Kapıya bırakmışlar gitmişler anne.
O zaman buna bir erkek de olacak.
Süt dolduralım, mama dolduralım.
Bir mama da olacak.
Bence de mama dolduralım. Aa ağlamaya başladı. Ver anneciğim biberonunu ya. Ama bu bebek nasıl olacak anneciğim? Biz buna nasıl bakacağız?
Ee, baka gitti.
Nasıl bakacağız ama buna biz?
Anne kaya kalsın bu kedi burada.
Bu gece burada kalsın. O zaman yarın mı götürelim?
Yok yarın gider.
Yarın gider mi? Yarın polislere mi versek ki?
Ama he, çok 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 kalsın.
Çok mu kalsın? Ama bu başkasının bebeği anneciğim ya. Bakalım. Ay ne kadar da güzel bir bebekmiş bu ya.
Ben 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 sana kaldı kalsın dedim demiştim.
Çok tatlıymış bu. Evet, sen bana kalsın demiştin. Acaba kalmak istiyor mu bu bebek bizimle?
Kalacak mı?
Bizi sevmiş mi? Kalmak istiyor muymuş bizimle?
Sevdin mi beni? Temiz.
Sevmiş mi bizi? Ha, bu bebeğin adı ne olsun acaba Alphan?
Eee, İlis.
Eliz mi olsun bebeğimizin adı? Ay bu Eliz de çok güzel bir bebekmiş. Acaba bu bebek yürümeyi biliyor muymuş anneciğim? Yürümeyi biliyor musun sen bebek?
Bir bırakak.
Bırakalım mı be? Hadi bir indirelim. Hadi bir kaldıralım şöyle. Hah. Kaldır anneciğim şöyle. Bak ağlamaya başladı. Tamam hadi kalk, sen yürümeyi biliyor musun Eliz bebek? Hı, evet. Hadi in bakalım, bir indir Alphan. Hah. Şöyle ha. Alphan bence bu bebek yürümeyi bilmiyor anneciğim.
Ben yürüyorum.
Aa, bu bebeğe yürümeyi mi öğretsek acaba biz?
Evet.
Ay çok tatlı bir bebekmiş. Bence bu bir... Aa kalktı Alphan, yürüyor, gördün mü anneciğim? Hadi bebeğin elinden tut da yürüsün.
Yürü.
Bak geri biniyor. Bence bu bebeğin uykusu gelmiş. Şimdi ben bu bebeğe bir mama getireyim.
Evet.
Sen de bu bebeği uyut, olur mu? Nasıl uyur ki bu bebek acaba?
Hadi bunun içine biraz doğrayak mama.
Hadi gel mama dolduralım da gelelim o zaman.
Gel.
Sen burada dur tamam mı? Biz sana mama getireceğiz tamam mı bebekcik? Hadi bakalım biz gidip geliyoruz şimdi. Çocuklar getirdim böyle bir mama. Bir de evimizde böyle bu bebeğe uygun bir tane oyuncak var. İstemedi mi mamayı? Peki senin karnın aç değil mi bebekcik? Ama anneciğim süt getirdim. Süt istemedi bu bebek. Aa, Alphan bebek oldu şimdi. Alphan içecek bebeğin sütünü. Hmm, o zaman sana oyuncak verelim. Al bebekcik.
Anne. Gider misin hiç?
Güzel evet. Bebek içmeyecek misin süt? Hmm, o zaman başka bir şey içecekmiş. Anneciğim yastık mı getirdin? Bebeği mi uyutacaksın? Nasıl uyutacaksın?
Alarmı böyle yapacağım. Böyle, alarmı böyle yapacağım.
Ha, ayağında sallayacaksın bebeği. Tamam o zaman. Gel bebekçik. Hadi gel. Abinin ayağında sallayacakmış seni. Abinin ayağına geç bakalım. Hı. Ah, abisi de ne kadar güçlü ya. Bebeği hemen aldı kucağına. Al bebek senin. Heh. Evet.
Uyuyacağım.
Evet, uyuyacak mı şimdi bebek?
Hı hı.
Hmm.
Bu yanında yattın mı?
Ay Alpancığım sen de ne kadar güzel bakıyorsun bebeğe anneciğim ya. Ayağında falan sallıyorsun bebeği, inanmıyorum. Acaba bu bebek uyuyacak mı böyle Alphan?
Uyur.
Uyur mu sence? Bir bakalım mı? Sessiz ol bakalım, bir sessiz ol. Uyumuş mu bakalım, dur. Dur bir sallama, dur bakayım. Aa, uyumuş bebek. Bence bu bebek çok yorulmuş değil mi? Yorulmuş bir uyuyakalmış. Ah uyandı. Tamam tamam. Piş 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 piş. Hadi uyu bebek, uyu bebek.
Piş, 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 piş.
Tarlamatam da iyi uyuyor mu?
Uyuyor.
Mama istiyor.
Sessiz ol. Mamasını istemedi. Ama çok güzel bir bebekmiş. Mışıl mışıl uyuyor.
Anne, mama da burada mı?
Hı. Evet ama mamasını istemedi anneciğim. Bir dene bakalım içer mi? İçmiyor, içmiyor, içmiyor. Uyandırma, boş ver hiç.
Sen iç.
Tamam, bunu sonra tekrar içirmeyi deneyelim, olur mu? Tamam. Bak bebeğe bak, uyuyor uyuyor. Hadi gel bakalım, bu bebek uyusun.
Bebeği onu buraya koyak mı?
Tamam anneciğim, biberonunu oraya koy. Daha sonra bu bebeği biz tekrar deneriz. Evet bakın. Uyudu bebek. Sessiz ol, tamam mı? Hadi bakalım. İyi geceler bebek. Alpan hadi gel anneciğim, biz çıkalım, bu bebek uyusun. Hadi gel gidelim biz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu bebek uyusun. Daha sonra tekrar geliriz, tamam mı? Hadi gel.